Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün programımızda tarım alanındaki gelişmeleri konuşacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda kabul edilen gıda, tarım ve orman alanındaki düzenlemelere ilişkin kanun teklifinin ayrıntılarını değerlendireceğiz. Konuğumuz Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Murat Kapıkıran. Sayın Kapıkıran, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Nilüfer Hanım.
Çok teşekkürler. Geçtiğimiz günlerde komisyonda görüşüldü, kabul edildi teklif. Oldukça uzun tabii ama biz öne çıkan bazı maddeleri inceleyelim isterseniz. Öncelikle sulama ile ilgili bölümden başlayalım. Ne gibi değişiklikler içeriyor?
Evet, şimdi aslında e, bu kanun değişikliğinin ne anlama geldiğini de birazcık konuşmakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdi biliyorsunuz hukuk, e, doğa, birey, toplum ve devlet ilişkilerini düzenleyen ve buradan iyilik ve ortak menfaati gözeten bir e, manzumedir aslında. E, bu, bu, bu dörtlünün içerisinde sadece doğa e, müdahale edilmediği takdirde kendi yasaları ile yaşamını idame ettirir. Onun dışındaki hepsi iradi olarak oluşturulur aslında. Şimdi e, oluşturulan kanun da doğaya dair, tarıma dair, ormana dair e, kanun teklifi olduğu için e, bu kısmını, yani iyilik ve ortak menfaati gözetme kısmını bir öne çıkarmak gereklidir diye düşünüyorum. Şimdi e, milletvekillerinin vermiş olduğu kanun önerisinde e, ne kanun teklifi deniyor. Cumhurbaşkanı sadece bütçe ve kesin hesapta teklif verebiliyor. E, bu da anayasanın yedinci maddesine göre yasama yetkisi de biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Şimdi e, hukuki düzenlemelerde istenen bu ortak iyilik ve ortak menfaat konusu e, böyle düzenlenirken esas olan düzenlemelerden etkilenecek tüm bileşenlerin oradaki temsiliyetidir aslında. E, son yıllarda yapılan e, bütün düzenlemelerde maalesef bileşenlerin ve halkın çok da fazla bilgisi olmadan teklifler hazırlanıp meclise ve komisyonlara iletilerek yürütülmeye çalışılıyor. Bu da e, bütün bileşenleri kapsamayan e, sonuçlar üretebiliyor. Bizim kanun teklifinin geneli üzerinde e, ki düşüncem benim, bunu karşılamak yerine, yani bütün bileşenlerin ihtiyaçlarını karşılamak yerine e, maalesef Bir geçiş yasaları, geçiş kanun düzenlemeleri gibi e, görüntü veriyor ve e, maalesef ki e, küçük üreticiyle orta ölçekli üreticiyi düşünen, geniş halk kitlelerini e, çok da fazla düşünen bir e, teklif olarak görülmüyor. Maalesef e, daha çok e, yüksek ekonomik e, sınıfın e, ihtiyaçlarını karşılayan veya işte metalaşma sürecini hızlandıran, ormanların ve toprakların satışını hızlandıran, işte suyun ticarileşmesini sağlayabilecek düzenlemeler gibi görünüyor. E, bunları söyledikten sonra bu e, su konusuyla ilgili düzenlemeye geçersek, bakın Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nce yürütülen hizmetler hakkında kanun var, altı bin iki yüz sayılı. Bunun ek onuncu maddesi de bir e, kaldırılma söz konusu. E, diyor ki madde yürürlükten kaldırılarak e, sulama kooperatifleriyle ilgili iş ve işlemlerde Tarım ve Orman Bakanlığı yetkili kılınacaktır. Şimdi biliyorsunuz Devlet Su İşleri bin dokuz yüz elli üç yılında kurulmuş, konusunda işte bugün itibariyle altmış yedi yıllık bir tecrübeye sahip, büyük projelere imza atmış, e, tarla içi ve tarla dışı sulama projelerinde etkin olmuş bir yapıdır. E, aslında e, sulama kooperatifleri, ha, bugün bahsedilen e, tüm sulamanın yüzde doksan iki buçuğu e, D S İ bünyesindeki sulama birlikleri üzerinden, yüzde yedi buçuğa yakını da D S İ bünyesindeki kooperatifler üzerinden yürütülüyordu bugüne kadar. Şimdi kooperatifleri D S İ bünyesinden çıkarmak gibi bir tasarı geliyor. E, bu aslında kooperatiflerin bütünleştirilmesi, Tarım Bakanlığı altında bütün diğer kooperatiflerin de toplanması şeklinde gelse, yani Fisko Birlik, e, işte Çaykur, Panko Birlik vesaire gibi bütün kooperatifleri de orada birleştirseler e, çok uygun bir düzenleme olacaktır. Ama kooperatifleri D S İ bünyesinden ayırarak onu Tarım Bakanlığı'na bağlayıp diğer sulama birliklerinin D S İ bünyesinde kalmasıyla, ki geçtiğimiz günlerde de sulama ile ilgili özellikle e, çeşitli şirketlere devri, e, sulama birliklerinin şirketleşmesi gibi bir e, kanun tasarısı görüşmeleri e, henüz meclise gelmemiş olmakla beraber tartışılıyordu kamuoyunda veya bakanlık çevresinde. Böyle düşünüldüğünde sanki kooperatifler orada ayak bağı olacağından Tarım Bakanlığı'na aktarılıyormuş gibi bir izlenim yaratıyor. Bunun olmaması gerekiyor. Suyun ticarileştirilmemesi gerekiyor.
E, D S I'nin daha da özelleştirilerek özellikle bu iklim krizi döneminde e, suyun çok iyi planlanması, su varlığımızın korunması, e, su havzalarının korunması doğrultusunda bir kanun maddesi olarak gelmesi gerekiyor. Ama şu tasarıdaki haliyle sadece kooperatifleri ayırıp birlikler D S I'de kalıp onların da zaman içinde, hani ara ve geçiş yasaları gibi gördüğümüzü söylemiştim, zaman içinde özelleştirilmesi gibi bir durum söz konusu olacak gibi görülüyor. Bu da olumsuz bir tasarıdır diye düşünüyorum.
Evet, Orman Kanunu'nda da değişiklik yapan maddeler var. Vatandaşın kendi arazisindeki türleri etkileyen bir karar. Aynı zamanda bozuk orman alanlarında neler yapabileceği de tanımlanmış. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Tarım alanlarına nasıl bir etkisi olur?
Evet, şimdi e, bu, bu yasadaki değişiklik şu birinci maddesinde, altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'nun birinci maddesinde bir değişiklik öngörülüyor. Burada da deniyor ki sahipli arazilerde ekim ve dikim yoluyla ağaçlandırma yapılmasının teşvik edilmesini amaçlıyor bu değişiklik. Fakat tarım e, sahipli arazilerde ekim ve dikim yoluyla oluşturulan ve yüz ölçümü üç hektarı yani otuz dekarı aşan ağaçlık alanlar mevcut mevzuatta özel orman sayıldığı için üç dekarın üstündeki arazi sahipleri burayı ormanlaştırdığında, bitki, orman bitkileri diktiğinde özel orman statüsüne girmekten korktuklarından ormanlaştırmıyorlardı. Şimdi bunu ortadan kaldırmayı varsayan bir düzenleme geliyor. Fakat bu şöyle bir handikap da beraberinde getiriyor. Şimdi değişiklik teklifi bu şekliyle işte vatandaşın kendi arazisini e, orman sayılan ağaç türlerinin dikmesine ve kesmesine izin veriyor bu değişiklik bu haliyle. Ancak mutlak ve özel ürün arazilerinde, tarımda arazi sınıflandırmalarında mutlak ve özel ürün, e, işte dikili ürün, sulu ürün arazileri diye sınıflandırmalar var. Bu özel ürün arazilerinde orman ağaçları üretimi yapmanın da önü açılıyor. Bu da şu demektir, tarım arazileri, işte gıda krizini düşünün, Birleşmiş Milletler'in son e, birkaç hafta önce ifade ettiği dünyada gıda krizi beklentisinin e, önlemini almak için çok küçük bir tarım arazisini bile, hatta e, vasıf değişikliğine uygun olarak mevzuatta görülen marjinal tarım arazilerinin bile e, aslında kaybedilmemesi gereken bir süreci yaşıyoruz. Ama bu yasadaki değişiklikle özellikle mutlak ve özel ürün arazilerinde işte orman ağaçları üretimi yapmanın önü açılacak. Bu da tarımdan, yani bitkisel üretimden bu arazilerin çıkmasına neden olacak. E, bitkisel üretimi engellemeyecek şekilde ve miktarsal e, kurgularla tekrar düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca da mülkiyeti sorunlu arazilerin işte ekim ve dikim yoluyla özel orman statüsü e, alarak tarım arazisi vasfını kaybetmesinin de e, önünü açıyor bu değişiklik. İşte bunların e, dikkate alınarak değişikliğin buna göre tanzim edilmesi gerekiyor. E, yani tarım arazilerini e, hele vasfı veya e, sorunlu tarım arazilerinde, mülkiyeti sorunlu tarım arazilerini kaybetmemek için ve orman içinde e, tarım arazisi vasfıyla üretim yapılan yerlerin de işte ormanlaştırılarak tarımdan koparılmaması için bu maddenin tekrardan değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Şeker Kanunu'nda da bir değişiklik öngörülmüş. Malum şeker fabrikaları özelleştirilmiş, kotalarda da değişikliğe gidilmişti. Şimdi bu düzenleme ne anlama geliyor?
Bunu, bunu, bunu şeker kanununa geçmeden önce ormanla ilgili bir konuyu daha aslında söylemek lazım. Bir de on sekizinci madde bir değişiklik öneriliyor. altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'nda. Burada da orman bitkisi fidanlıkları kurulması, işte mantar, tıbbi, aromatik bitki yetiştiriciliği ve orman alanlarından üretilen odun dışı ürünlerin, ki bu tanımlanmamış, mamul ya da yarı mamul olarak işlenmesi amacıyla tesis kurulmasına izin verilmesini sağlayan bir düzenleme geliyor. Bakın burada e, bir kere orman dışı, odun dışı ürün nedir? Bunu tanımlamak lazım. Çünkü orman alanlarında orman ürünü varsayarak e, o ormanın e, bir sanayi tesisine e, işgal edilmesi ve bunun da ilerleyen zamanda ormanın diğer kısımlarına da sıçramasının da önünü açan bir madde bu. O yüzden e, orman bitkisi fidanlıkları kurulması konusu da aslında çok ironiktir. E, çünkü e, yine e, bu iktidar tarafından e, iki binli yıllarda e, orman fidanlıklarının neredeyse otuz altı tanesi kapatılarak satışa çıkarılmak istendi. İşte altı tanesi hatta satıldı, çıktı satışa ve e, satıldı. Bir kısmı kapandı, orman fidanlığı olmaktan çıktı. Bir kısmı da işte açtığımız davalarla falan e, olduğu gibi orman fidanlıkları olarak kalmaya devam etti. Ama burada ormanın içine tanımsız bir yapılaşma, e, sanayi de olsa, orman ürünleri işleme tesisleri de olsa bir yapılaşma soktuğunuzda bunun önünün nasıl durdurulabileceği, başka amaçlarla kullanılmasına nasıl engel olunabileceği e, belli olmayacaktır. İşte bu uygulama ormanların daralmasına ve başka amaçlarla kullanılmasına neden olacak. E, bu da anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesine aslında aykırıdır. E, bunun da önüne geçmek gerekli. Düzenlemenin bu şekle uygun yapılması gerekli olduğunu düşünüyorum. Şimdi E, şeker kanunuyla ilgili e, düzenlemede de şu deniyor. Bu dört bin altı yüz otuz dört sayılı şeker kanunu iki A maddesi ve on birinci maddede değişiklikler öngörülüyor. Burada iki A maddesindeki değişiklik e, şeker piyasasını e, işte faaliyetlerine yönelik denetimin etkinliğinin artırılmasını amaçlıyor. E, yapılan düzenleme, önerilen düzenlemeye göre de şirket ve fabrikalar dışında kalan ve şeker piyasasında faaliyet gösteren, şekeri ham madde olarak kullanan ve ticaretini yapan gerçek ve tüzel kişilerin e, denetime tabi olmasını amaçlıyor. on birinci maddede de e, buna ilişkin uygulanacak cezalar e, tartışılıyor ve öneriliyor. Bu iki maddedeki değişiklikte de hedeflenen işte kamu denetimi ve cezaları e, kamu sağlığı ve ekonomisi bakımından yerinde olduğunu düşünüyorum. E, bu iki değişikliğin. Fakat bu dünya devi şeker şirketinin, Türkiye'de de artık e, büyük ölçüde şeker üretimi yapan dünya devi şeker şirketinin, kartelinin diyelim hatta, işte pazar kaygılarını dikkate almadan e, düzenlenmesi, e, diğer e, bu kartel dışındaki üreticilerin de korunabileceği ama kayıt altında ve denetlenebilir halde korunabileceği bir e, teklifin ve düzenlemenin olması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda en önemli olan şey aslında pancar üretimindeki kotanın kaldırılması. Yani bugün nişasta bazlı şekerin, glikoz şurubunun dünyada artık nelere yol açtığı e, kabul ediliyor, biliniyor. E, pancardan üretilen şekerin de ne kadar sağlıklı olduğu, bütün şekerin sağlıksızlığı çerçevesinde düşündüğümüzde e, sadece pancarın diğerlerine oranla daha iyi olduğunu kabul edersek pancardaki kotanın da kaldırılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, bir başka madde daha var aslında öne çıkaracağımız, kara avcılığı. Ee, burada da tarım alanlarını ilgilendiren kısmı nedir bu e, teklifin, bu maddenin?
Evet, maalesef yıllardır bu dört bin dokuz yüz on beş sayılı Kara Avcılığı Kanunu'nun üçüncü maddesinde e, bu değişiklik öngörülüyor. Yıllardır bu Merkez Av Komisyonu diye bir komisyon var. Bu komisyonda e, işte e, bir, bir sürü kurum var. Bu kurumlara çevre ve doğa gönüllüsü kuruluşlardan üç temsilci ilave ediliyor bu maddeyle. Bir de Fen Edebiyat Fakültesi'nin biyoloji bölümlerinden bir öğretim görevlisi olmak üzere dört görevli daha ekleniyor bu komisyona üye olarak ve böylece yirmi bir olan sayı da yirmi beşe çıkıyor. E, fakat biz yıllardır e, şunu savuna geldik. E, kara avcılığı tarım arazileri üzerinde de yapılıyor veya yaban hayvanları tarım arazilerine de zarar veriyor.
Ve ziraat fakültelerinin zootekni bölümlerindeki arkadaşlarımız veya bitkisel üretimle ilgili bölümlerdeki mezun arkadaşlarımız mutlaka bu komisyonlarda temsil etmeli e, mesleğimizi. Çünkü avcılıkla alakalı konular e, tarımla yaban hayvanları bağlamında ve tarım alanlarına verilen zararlar bağlamında da mutlaka temsiliyet gerektiğini düşünüyorum. Bu maddeye mutlaka bir ziraat mühendisinin de eklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu değişikliğin de böyle yapılması gerektiğine inanıyoruz, düşünüyoruz ve öneriyoruz.
Evet. Toprak Koruma ve Arazi Kullanımı Kanunu aslında daha önce de belli düzenlemeler yapılmıştı bununla ilgili. Yine bir düzenleme söz konusu. İçinde hobi bahçelerine ilişkin de cezalar yer alıyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, şimdi aslında Nilüfer Hanım, buna geçmeden önce kısa bir iki konu daha var. Şunu söylemekte yarar var. Bu dokuz yüz altmış dokuz sayılı bu Tarım Köy İşleri Bakanlığı Merkez Taşra Kuruluşlarının döner sermaye verilmesi hakkında kanunda da bir değişiklik ön, değişiklik öngörülüyor. Aslında öngörülmüyor, kaldırılması öngörülüyor. Şimdi bakın bu e, öngörülen şey döner sermaye gelirleriydi. Bugün tarım e, il ilçe müdürlüklerinde e, bir döner sermaye e, e, var. Bu döner sermaye gelirleri çalışanları teşvik amacıyla e, sene sonlarında onlara eskiden kullandırılıyordu veya onlara dağıtılıyordu. Bir süre sonra bu dağıtım ortadan kalkıp e, oradan e, çeşitli e, krediler kullanır gibi e, oradan e, talep edenler e, çeşitli miktarlarda e, para alabiliyorlardı ama e, zaman içinde de maaşlarından kesiliyordu. Şimdi bu uygulamayla bu döner sermayenin e, dağıtımı veya kullandırılması tamamen kaldırıldı. Herhalde o kaynakların tamamı Tarım Bakanlığı bütçesine aktarılacak ki zaten kullanılmadan önce de oraya aktarılıp oradan kullandırılıyordu. Sonra da maaşlardan kesiliyordu. E, ama asıl olan bu döner sermaye gelirlerinin Tarım Bakanlığı çalışanlarına işte çeşitli oranlar dahilinde, planlama dahilinde verilmesidir e, diye e, öneriyoruz. Bunun böyle yapılması gerektiğini öneriyoruz. Bir diğer e, konu da aslında dört bin yedi yüz otuz üç sayılı tütün, tütün mamulleri ve alkol piyasasının düzenlenmesi meselesidir. Bu da yurt içi piyasaya arz amacıyla üretilen tütün mamullerinde Türkiye'de üretilen tütünlerin kullanım oranlarının e, artırılarak tütün ithalatının azaltılmasını hedefleme açısından e, doğru bir e, uygulama. Cumhurbaşkanı'nın yüzde kırk beşe kadar kullanın e, artırma yetkisi e, Cumhurbaşkanı'nda var ama yüzde on beşe kadar da indirme yetkisi var. Bu yüzde on beşin kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. E, aynı zamanda e, kullanılacak tütün ürünlerinde yüzde otuz e, ve üzerin yüzde otuzdan aşağı olmamak kaydıyla yerli tütün kullanımı da öneriliyor. Bu tütün piyasası ve tütün üreticileri açısından e, çok doğru, uygun bir şey. Bu düzenlemeleri yaparken de işte biliyorsunuz Türkiye'de iki üç tane büyük e, dünya çapında e, tütün e, ve sigara firması e, hakimiyeti altındayız. Tabii buradaki zamlar ve fiyatlar yüzünden de sarma tütün kullanımı çok arttı. Ha, o piyasaların denetlenip kontrol altına alınıp e, ama ulus ötesi şirketlerin e, hakimiyetinden de biraz çıkarıla, çıkabileceği bir düzenlemeye ihtiyaç var. E, tütün üreticilerinin de bu anlamda e, desteklenmeye ihtiyacı var. Bu yasanın da bu doğrultuda düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki kamu sağlığını esas almak kaydıyla. Şimdi e, bir sonraki sorunuz toprak koruma.
Toprak korumaya geçelim isterseniz. Evet, arazi kullanımı ve toprak koruma kanununda önemli değişiklikler gözüküyor.
Evet. Evet.
Buyurun.
Şimdi beş bin dört yüz sayılı bu Toprak Koruma ve Arazi Kullanım Kanunu'nun birçok maddesinde değişiklik yapılıyor. Ee, Nilüfer Hanım, bu konu aslında tarım arazilerinin amaç dışı kullanımlarını kapsayan e, bir kanun maddesidir. Bunlarla ilgili e, hükümleri kapsayan kanun maddesidir. Bakın sekiz A maddesindeki değişiklik şöyle. E, beş bin dört yüz sayılı kanunun sekiz A maddesi diyor ki e, yeter gelirli tarım arazilerinin ekonomik bütünlüğe sahip kısımlarının da parsel bazında satılabilmesi sağlanmaktadır diyor. Şimdi yeter gelir şu demek, e, tarım arazilerinde örneğin e, bir bölümde hayvancılık yapıyorsunuz, bir başka bölümde de e, hayvan yemi üretiyorsunuz. Bu aslında bir bütünlük arz eden tarım arazisi, tarımsal işletmedir. Burada sadece e, örneğin e, hayvan yemi ürettiğiniz kısmı elden çıkardığınızda bütünlüğü kaybetme durumunda kalırsınız. Dolayısıyla yeter gelirli olmaktan da çıkar. Çünkü hayvan yemini dışarıdan piyasadan almaya başlayacaktır. E, bu arazilerin satılabilmesinin önü açılmamalıdır. E, bu ekonomik bütünlüğe sahip kısımların parsel bazında satılabilmesini e, eğer sağlarsanız bu ekonomik darboğazdaki çiftçi, işte tarlasını elden çıkaran, tarımdan vazgeçen e, çiftçi, tarım kesimi Daha fazla tarım arazisini satışa çıkaracak. E, zorunlu halde olduğu için, zorunlu kaldığı için tarımsal üretim ve işte ulusal kendine yeterlilik meselesi son günlerde çok öne çıkan tarımsal ürün açısından kendine yeterlilik konusunda ciddi sıkıntılar yaşanmasına neden olacak. E, ayrıca tarım arazilerinin işte çiftçilerin kullandıkları kredi karşılığını ödeyemeyerek bankalara ve kredi kuruluşlarına e, onların mülkiyetine geçmesinin durdurulmasını sağlamak için de e, bir düzenlemeyi buraya eklemek lazım. Çünkü kredi karşılığı alınan teminatlar işte çiftçinin arazisini e, ya da konutu ya da tarım makineleri üzerine e, tahsis ediliyor. Yani bir çiftçi kredi kullandığında arazisi, evi, makinalarına ipotek koyularak yapılıyor. Ama bu dünyada tarımsal kredi kullandırıldığında e, son ürüne, yani çiftçinin ürettiği ürüne e, ipotek koyularak bu kredi kullandırılıyor. Yani bu e, desteklenen piyasalarda, örneğin konut piyasasında nasıl bir konut aldığınızda alınan konutun üzerine ipotek koyuluyorsa, tarımsal üretimde de e, çiftçinin ürünü üzerine ipotek koyularak yapılması o ürünün üretilmesini de sağlayacaktır. Yani doğa koşullarının e, ezici tahribatı dışındaki alanlarda, ki onu da e, tarım sigortaları üzerinden karşılamak mümkün. Onun dışındaki e, parametrelerin e, banka tarafından da kontrol edilir hale gelmesini ve oraya uzmanları gönderip o çiftçiyi desteklemesini sağlayacaktır ki son ürün kendinin parasını tahsil edeceği e, varlık olduğu için bu düzenlemenin buna eklenmesi gerekiyor.
Murat Bey, süremizin sonuna geliyoruz. Murat Bey, süremizin sonuna geliyoruz. İsterseniz bir cümleyle toparlayalım bu kısmı.
Tamam. Ee, yani bunda, bunun dışında sekiz i maddesinde bazı değişiklikler var. O değişikliklerde de e, işte bu kalkınma ve üretim kooperatifçiliğinin yaygınlaştırılması gerektiğini düşünüyorum. Bu ön alım ve ölçek sorununun çözümü için bu en elverişli olandır. Çünkü komşu arazilerin önce komşuya satılması hükmü kaldırılmak isteniyor. Aslında bu ölçek sorunu yaratır ve dışarıdan tarım arazilerine göz diken, başka amaçlarla daha sonra vasıf değiştirmek isteyen e, büyük yapıların da e, ağzının sulandığı bir madde olduğunu düşünüyorum. Bunun bu nedenle e, e, ölçek ekonomisini göze alan ve tarımı önceleyen bir yapıyla sürdürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir başka madde de on üçüncü madde. Burada da e, işte bu kriz beklentisi karşısında e, tarımsal üretimin e, vasıf değiştirilerek, arazilerde vasıf değiştirilerek azaltılmaması, bu imar izinlerinde, e, daha doğrusu vasıf değişikliği izinlerinde den sonra tekrar izin almadan bir daha vasfını değiştirerek kullanılan arazilerin tekrar koruma kuruluna sorulması gerektiği e, Düzenleyen bir madde. Doğru bir madde ama artık birinci kezde bile vasıf değişikliğinin olmaması gerekiyor. E, stratejik e, e, alanlarda vasıf değişikliğinin Bakanlar Kurulu kararıyla yapılması söz konusu mevzuatımızda. Bunun da kaldırılıp artık hiçbir tarım arazisini kaybetmememiz gerektiğini düşünüyorum. E, bu amaçla koyulan cezaların da çok az olduğunu, zaten mevcutta metrekarede sekiz nokta on T L olan cezanın, yani e, vasfına uygun olmayan kullanımlarda, izin alınmadan yapılan kullanımlarda sekiz nokta on T L olduğunu biliyoruz. Buna yüzde yirmi beş artış getirip on lira deniyor metrekaresine. Bunun hatta arsanın rayiç değerinin on katı, yirmi katı gibi caydırıcı cezalar gelmezse, biliyorsunuz bu, e, hobi bahçeleri diye alınıp sonra havuzlu villalara dönüştürülen arazileri yapacak olan insanlar bu paraları kat be kat fazlasını ödeyebilirler.
Evet. Evet Murat Bey. Hı hı.
Caydırıcı olabilmek için cezaların çok daha artırılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Murat Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Tarım alanını ilgilendiren yasa teklifini ayrıntılarıyla değerlendirdik. Uzmanımızdan önerilerini aldık. Konuğumuz Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Murat Kapıkıran'dı. Bir başka programda güncel konularla yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.